Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir tıraş videosuyla karşınızdayım. Bugün Bic Hybrid Flex beş ile tıraş olacağım. Gerçi bu sap dördün sapı, bakın. Şurada dört yazıyor. Ben not almıştım. Ama başlık beş. Gördüğünüz gibi beş bıçaklı olanı taktım. Oluyormuş. Yani denedim, oldu. Bu ürünü seçmemin özel bir sebebi var. Neden bugün bununla tıraş oluyorum tekrar? Çünkü ben daha önce kanalımda, hatta öbür teknoloji kanalımda da yapmıştım bu ürünle gibi bir video. Ama yakın zamanda bir yorum geldi bu ürünle ilgili. İşte ben aldım, kullandım, hiç beğenmedim. Orayı kesti, burayı kesti, hemen köreldi falan gibi bir yorum geldi. Tabii yani hep orada da o yoruma da cevap verdim. Ama burada da biraz onu bahsetmek istiyorum. Bir yandan da tıraşa başlayalım. Proraso köpüğümüzle birlikte başlıyoruz tıraşımıza. Şimdi arkadaşlar bu, ben burada tabii tıraş bıçaklarını anlatıyorum, tıraş oluyorum falan. Ama tabii kendi sakalımda, kendi yüzümde ve benim yaşadığım deneyimi aktarıyorum. Takdir edersiniz ki hani ülkede bir sürü insan yaşıyor. Bir sürü de bunun büyük bir çoğunluğu da, büyük bir kısmı da diyeyim, erkek. Erkeklerin de farklı farklı cilt yapısı, sakal tipi olabilir. Bende çok güzel olan bir ürün sizde hiçbir etki yapmayabilir. Veya benim çok beğendiğim bir ürün sizin hiç ilginizi çekmiş, çekmiyor olabilir veya sizde kötü bir e, tecrübe yaşatmış olabilir. Peki neden böyle oluyor diyeceksiniz. Çok temel bir sebebi var. Herkesin deneyimi farklı. Yani ortalama bir deneyim var tabii ki ama istisnalar da olacaktır. Yani şimdi bu bıçağı diyelim ki aldı, bin kişi kullandı. Elbette beğenmeyecek olanlar çıkacaktır veya cildine kötü gelecek olanlar da olacaktır. Onun bir e, nasıl anlatayım, tedavisi vesairesi yok. Bu arada bir haftayı geçti sakallar. Bugün de videoyu biraz geç giriyorum. Normalde cuma giriyorum ama bugün yetiştiremedim. Başka işler vardı. Ben Bic'i çok seviyorum bu ürünü. Hani ilk incelediğimde elli liraydı. Şimdi yani ikilisinden bahsediyorum. Yani bir sap, iki tane de e, kartuşu elli liraydı. elli yedi liraydı hatta. Şimdi yüz yirmi yüz otuz lira olmuş durumda. Tabii bir başka konu da gündem konumuz zamlar. Ama ne yazık ki ben bunu öngörmüştüm. E, hatta öngörmek için de e, ekonomist olmaya da gerek yok arkadaşlar. Asgari ücretin artması, memur maaşlarının artması, şunlar bunlar derken her şeyde zam gelecekti zaten. Bu belliydi yani. Tabii sadece sebebi bu değil ama ülkedeki ekonomi politikaları da biraz ilginç. Zam geldi dediğim nelere zam geldi? İşte K D V oranları arttırıldı. Zaten artık günlük olarak her şeye zam geliyordu. Bahane olacak yani bunlar, ben onu söyleyeyim. Ee, telefon, yurt dışı telefon harcı arttırıldı arkadaşlar. altı bin doksan bir T L'den yirmi bin T L'ye çıktı. Bununla ilgili ben diğer kanalımda video çektim bir tane. Kaydettirmeden nasıl kullanabilirsiniz bir telefonu? Bir yöntemi var. Yani hiç kaydettirmeden doğru bir zamanlamayla tabii bu gerekiyor bu. on altı ay boyunca telefonunuzu kullanabiliyorsunuz yurt dışından getirttiğiniz. Hatta şöyle diyorlar, iki tane alın. Sonra birini kullan, birini kullan falan diye. Öyle bir yöntemler de var. Anlattım o videoda. Linkini de bırakırım bu videonun içine. Merak edenler onu da izleyebilir. Bu arada beş bıçaklı vallahi akıyor yağ gibi yani. Biliyorsunuz bu Fusion, Gillette'in Fusion alternatifi ama çok daha uygun fiyatlısı. Söylediğim gibi beğenmeyenler de var. Hatta daha önce de yazdılar kanala, hani beğenmedim ben bu ürünü, işte şöyle kesiyor, böyle kesiyor ya da işte şuralarımı almadı, buralarımı almadı diye. Doğrudur yani, hani ben onlara da işte doğru olmayan bir şey paylaşıyor demiyorum kimseye bu arada ama herkesin kendi deneyimi farklı olabilir. Bunu da göz ardında, gözlerinin önüne almanız gerekiyor. Yani bende çok güzel olan bir tıraş bıçağı sizde hiç güzel olmayabilir. Bu arada tersi de oluyor. Yani benim çok beğen, beğenmediğim, hiç beğenmediğim ya da yerden yere vurduğum bir ürünü siz çok beğeniyor olabilirsiniz. Bu hani bunun bir şeyi yok, standardı yok. Ortalaması var ama standardı yok arkadaşlar. O yüzden bu tarz videoları kim çekerse çeksin, ben çekeyim, başkası çeksin, o gözle bakmanızı öneriyorum. Yoksa hani burada ben bunların hiçbirini, bakın söylüyorum, sponsorluk falan değil, Bic'le falan en ufak bir alakam yok. Kendi parasını verip aldığım ürünler. İşte kanalda reklam açık. Ayda dört beş dolar geliyor. İşte oradan onu karşılamaya çalışıyoruz. Ki o da benim yaptığım masrafın işte yarısını bile karşılamıyor, öyle söyleyeyim. Buradan yani kanaldan gelen para. Evet, ikinci perdeye geçtik bu arada. İkinci perde şart değil. İsterseniz tersten de alabilirsiniz. Cildiniz uygunsa. Değilse almayın. Ben bazen alıyorum, bazen almıyorum. Size kalmış yani, bir şey diyemem. Onu da her zaman söylüyorum. Yani bu konular birazcık şahsi konular, kişisel konular. Bende çok güzel olan bir e, yöntem, tıraş türü sizde olmayabilir. Kendi cildinizi kendiniz biliyorsunuz. Ben herkese tek tek yani cilt analizi yapacak bir durumda değilim.
Allah güzel aldı. Orada sıfır kartuş taktım. Makinesini bulamadım. Buralarda bir yerdeydi ama. O yüzden işte Flex dördün makinesine taktım kartuşu. Vallahi güzel oldu. Bakın Sinek kaydı gayet güzel. Şimdi yüzümü yıkayacağım ve son yorumlarımla karşınızda olacağım. Evet, Bic Hybrid Flex beş ile bir tıraş daha oldum. Gerçekten çok güzel. Yani fiyatı da e, Fusion'a göre söylüyorum. Yani beş bıçaktı, en önemli rakibi o. Ona göre gayet iyi. Güzel de bir tıraş oldu gördüğünüz gibi. Öneriyorum. Bu ürünü öneriyorum ama söylediğim gibi videonun içinde üçüncüye <laughs> söylüyorum bunu. Bu tarz ürünler kişiye göre farklı sonuçlar verebilir. Bunu her zaman göz önünde bulundurun. Ben de çok iyi olabilir, sizde olmayabilir. Kendi cildinizi siz biliyorsunuz. Alıp denemeniz gerekiyor. Yani başka bir yöntemi de yok bunun arkadaşlar. Yani bir tane alın deneyin. Olursa devam edersiniz. Beğenmezseniz de yapacak bir şey yok. Onu da söylemiş olayım. Bana destek olmak isterseniz açıklamada bir linkim var. Oradan alışveriş yaptığınız zaman bana katkıda bulunuyorsunuz. Olanlar var. Olanlara teşekkür ediyorum. Aramızda farklı şekilde katkıda bulunmak isteyenler de olabilir. Onlar da kanala abone olabilir. Yani birinci yöntem bu. İkinci yöntem, eğer aboneyseniz yorum yapın. İşte beğendim deyin, beğenmedim deyin. Şurası öyle olsun, burası böyle olsun deyin. Fikirlerinizi paylaşın benimle. Üçüncü yöntem de videolarımı paylaşmak olabilir. Yani başkalarıyla, bak böyle bir adam varmış, böyle bir şey varmış diye. Yani bu konulara destek olursanız sevinirim. Benim bir de söylediğim gibi bir teknoloji kanalım var. Onun da linki açıklamada bulunuyor. Aynı zamanda sosyal medya hesaplarımla birlikte oralardan da beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Haftaya farklı bir tıraş videosunda karşınızda olmak üzere. Hoşça kalın.